Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâni'eke huvel ebter. Arkadaşlar en kısa sure ama inna şaneke diyoruz arkadaşlar. İnne şaneke. Bak şimdi. İnna a'tayna kel kevser. Orada peltek S var. Fesalli li rabbike venhar inne şani'eke huvel ebter. İnna şaneke diyor mesela. İnna, inna diye bir şey yok. Orada dersen anlam şu oluyor. Biz sana kızdık. Ayette böyle geçiyor. İnne muhakkak, inna biz sana kızdık anlamına geliyor. Anlam değişiyor. Bak şimdi. En kısa sure, en fazilet surelerden bir tanesi ama maalesef bugün ümmeti Muhammed yanlış okuyor. Dikkat edeceğiz. Ha şimdi faziletleri sayacağım. Allah'ın izniyle faziletleri duyunca biraz düzeltirsin inşallah. Temennimiz öyle. Zaten bizim ümmeti Muhammed fazilet ne varsa onun üzerinden yürüyor. Yapacak bir şey yok. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerinden yola çıkarak inşallah okuyacağız. Yani bazı faziletler var. Kim bin kere okursa, bin kere bir gün içerisinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o mübarek ellerinden Havz-ı Kevser'den içmek nasip olacak. Bu daha başlangıç. Bak bu başlangıç ha. Zaten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o mübarek elinden içen adam nereye gider? Cennete girer. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Kim Kevser suresini okursa Allah Celle Celaluhu ona cennet nehirlerinden su içirir. Dakika bir gol bir. Kulların her biri her bir kurban bayramı gününde kesmiş oldukları her kurban veya Allah Celle Celaluhu'ya manen yaklaşmak için kesilen nafile kurbanların sayısınca, aman ya Rabbi, kesilen bütün kurbanların sayısınca kendisine hasene verilir. Yani sevap yazılır. Her kim Kevser suresini bir oturuşta tenha bir mahalle, yani kimsenin olmadığı, arkadaşlar Allah rızası için neden kimsenin olmadığı yer? Sebebi şu. Bak kardeşim, başladın inşallah. Başladın Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâniyeke huvel ebter. Kimse yoksa sonuna kadar böyle gider. Ama biri gelir, selamünaleyküm. O aleykümselam. Tesbih, tesbih. Bir hareketler gelir, bir trip gelir, bir nefis olur, bir kibir olur. Anladın mı mevzuyu? Kimsenin olmadığı yerde. O yüzden kafanı karıştırır, sayı karışır, riya girer. Ulan ne mübarek adam be, görüyor musun? Hiç durmadan okuyor. Bunu dedirtmememiz lazım.
Kim tenha bir yerde bir oturuşta üç yüz on üç defa İhlas suresi, e, Kevser suresi okursa Allah Celle Celaluhu onun ihtiyacı neyse diyor, o ne niyet ederse onun bütün dilekleri kabul olur. Ya en kısa süre be on saniye sürer. on saniye bir tanesi. on saniye çarpın ya. En fazla sana kaç saniye? Yani on beş yirmi dakika sürsün. Hani yarım saat sürsün be. dört yüz okkalı okursan yarım saat. Allah'tan bir şey istiyorsun yarım saatte. Zor mu? Bak şimdi. Her kim üç yüz on üç defa Kevser suresi okursa, bakın arkadaşlar sıralı faziletler var. Sıralı. Düşmanlar üzerine nusret ve yardım verilir. Yani Allah Celle Celaluhu o kişiye düşmanlarına karşılık yardım eder. Kendi kuvvetiyle, kendi manevi kuvvetiyle Rabbimiz Celle Celaluhu ona yardım eder. Bitmedik dava ve tartışma lehine biter. Davası olan, mahkemesi olan, kanlısı olan, yani mesela bütün sülale birbirine girmiş. Bitmiyor. Al sana. Tartışma lehine biter. Yani o işten haklı olarak o çıkar. İşlerinde bir düzelme, ticaretine bir artımı olur. Allah Allah. Esnaflar, çalışanlar. Çalışanlar için de geçerli. İşlerine düzelme gelir. İş sahibi ise ticaretinde artma olur. Allah Allah. Servet ve rızık kapıları ona açılır. Zenginlik var işin ucunda arkadaşlar. Her işinde başarılı olur. Manevi yardımlar alır. İstediği hacet ve matluba hemen ulaşır. üç yüz on üç defa arkadaşlar gerçekten hiçbir şey değil ya. O kadar basit bir şey ki, ama bak bir daha söylüyorum. Harflere dikkat. Talimle, sabırla, yavaş yavaş dikkat edeceğiz. Faziletler devam ediyor. Kevser suresini okuyanın faziletleri. Her kim yüz defa okursa Allah Celle Celaluhu ona ne muradı varsa verir. Bak şimdi. Yüz defa okuyan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı rüyasında görür. Ama aşk ile, dert ile, ağlayarak, gözyaşıyla, sevgiyle, muhabbetle, öyle dümdüz okumayla olmaz bu iş arkadaş. Onu baştan söylüyorum. Aşk ile aşkı yanarak böyle.
Bir oturuşta bin defa okumanın faziletlerini yerler gökler almıyor. Her gün okuyanın diyor kalbi yumuşar. Her türlü meşru hacet için yağmur yağarken yüz kere okuyup da ne dua ederse onun diyor duaları kabul olacak. Bak bu aralar yağmur yağıyor arkadaşlar. Bilmem farkında mısınız? Ramazan'dan önce Ocak geçti, Şubat geçti, Aralık oldu. Doğru düzgün bu kadar yağmur yağmadı. Ramazan girdiğinden beri havalar kapalı, serin ve yağmurlu arkadaşlar. Nasıl Rabbim bizi acıyor ya? Hakikaten öyle ya. Acayip iş ya. Ya Rabbimin şu merhameti karşısında bu kadar gaddar olmamız bizi mahveder, haberiniz olsun. Yağmur yağarken yüz kere. Tamam şimdi okumaya başladın, yağmur kesildi. Devam et babacığım ya. Devam et bitirene kadar. Sabah istediği saatte uyanmak isteyenler için arkadaşlar üç defa Kevser suresi. Bu zaten çok bilindik bir şey. Sabah uyanmakta zorluk çekenler. Sabah uyanmakta zorluk çekenler üç defa okursanız ama niyet sağlam olacak. Ya ben okuyorum da benim uykum çok ağır, bilmem ne top atsan uyanma. Ya bu kafayla okumayacaksın arkadaşlar. İnnemel a'malu binniye. Ameller niyetlere göre. Senin niyetin ben bunu okuyacağım. Allah Celle Celaluhu beni uyandıracak. Uyandıran Allah Celle Celaluhu. Sure vesiledir. Kevser suresi vesiledir arkadaşlar. Aracıdır. Uyandıran Allah Celle Celaluhu. Her gün okumak diyor, hasımların kinini engeller. Aranızda düşman olmayan var mı arkadaşlar? Ben herkese dostum, hiç düşmanım yok diyen var mı? Yok maalesef. İlla ki bir tane oluyor. Arada çıkıyor yani bir tane. Bizi sevmeyen. Bak şimdi. Her gün okumak diyor, hasımların kinini engeller. Yani her gün düzenli olarak kim Kevser suresi okursa düşmanların ona karşı içindeki kin, kalbindeki nefret sönüyor. Ona karşı muhabbet beslemeye başlıyor. Allah Allah, işlere bak. Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki, İzzetime yemin ederim ki Kevser suresini kim inanarak ve sevabını umarak okursa onu affederim. Arkadaşlar ben affolmak istiyorum. Ben inşallah niyet aldım. Düzenli olarak okumaya şu anda niyet aldım arkadaşlar. Siz de inşallah niyet alın. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar. İnne şâni'eke huvel ebter. Ya saniyeler alıyor be kardeşim ya. Kutbuddin İzniki buyuruyor ki bir kimse yatağa geleceği vakit Kevser suresini okursa ve Ya Rabbi beni sabah namazına uyandır derse, bak bu da başka bir rivayet. Bak az önce söylediğimizin farklı bir rivayeti. Kim diyor Ya Rabbi beni sabah namazına uyandır derse Allah Celle Celaluhu izniyle o kimse diyor sabah namaza mutlaka kalkacak. Bak ne diyor? Ya Rabbi beni uyandır derse. Bak Allah dostu ne diyor? Ya Rabbi sen uyandır. Başkası uyandıramaz.
E görüyorsunuz kardeşim, kimi oluyor, bazı insan var uykusu çok ağır. Top atsan uyanmaz. Öyle kardeşim, bizim bir arkadaş vardı, bir yere yatılıya gittik. Cami, bir camide kalıyoruz. <coughs> Sabah oldu. Sabah namazına kalkacağız. La mübarek diyorlar, kalkmıyor. Allah Allah. Dedim bir de ben bunu kalk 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 kalk. Yok adam yok arkadaş, tık yok. En son ambulans çağıracaktım. Yok lan sallıyorum. Yani arabayı sallasam arabanın alarmı çalar. Öyle sallıyorum yani. En son dedi, ne oldu dedi. Allah dedim cezanı vermesin. <laughs> Öldün zannettim. E, öyle uykusu ağır olanlar var. Yani onlar bile okusa biiznillah kalkar. Demedi demeyin.